Size söz veriyorum. Biz bir sürecin içindeyiz. Erken seçim talebimiz var. Adayımızı belirliyoruz ve o sandığı sizin önünüze getireceğiz. Bakan evlatlarının devri bitecek, vatan evlatlarının devri başlayacak. Millet yaşadığı zorlukların, fakirliğin, işsizliğin, ekip biçip karşılığını alamamanın, dükkan açıp siftah yapamamanın, okuyup da mesleğine, görevine atanmamanın, iş bulamamanın, Türkiye'de umudu kalmamanın zorluklarıyla karşı karşıya. Sesinizi duyuyoruz, duyuruyoruz. Ama duyurduklarımızın bu sorunları çözmeye mecalleri yok. Öyle bir hale gelmişler ki iktidarda kalmak için her şeyi yapan ama milletin gönlüne dokunacak, milletin karnını doyuracak, milleti sıkıntılarından kurtaracak hiçbir şeyi yapacaklarına dair en ufak bir umut yok. Onun için artık Cumhuriyet Halk Partisi bir muhalefet partisi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi artık sesinizi duyan, duyuran ve iktidara bir şeyler anlatan bir parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu gün olduğu gibi bugün de Türkiye'nin birinci partisidir ve gününü bekleyen iktidar partisidir. Gününü bekleyen iktidar partisidir. İktidarlar mevsimler gibidir. Beklerler ve vakti gelince mutlaka değişirler. Bugün AK Parti iktidarı yirmi iki yıl boyunca Erzincan'a yaptıklarıyla, yapmadıklarıyla, milletvekilleriyle, başbakanıyla Erzincan'da ne yaptıysa geride kalmış, iyi yaptıkları her şeye minnet duyarız, tebrik ederiz. Ancak yokluğun, yoksulluğun, çaresizliğin bırakın umudu olmak, onların iktidarda kaldığı her gün insanların biraz daha umutlarını kaybettiği gün olmaktadır. Bunun için buradan Türkiye'deki bütün memurların, bütün emeklilerin, işçilerin, emekçilerin sesini duyuyoruz. Ancak buradan Türkiye'deki birinci Cumhurbaşkanı'nın milletin efendisi dediği, sonuncusunun Adana'da al ananı da git diye azarladığı çiftçiler adına şöyle seslenmek istiyoruz. Tarımı hor gören yarını zor görür. Bu ülkenin birinci Cumhurbaşkanı milletin efendisidir deyip sonuncusunun hor gördüğü, kovaladığı, kötü söz sarf ettiği çiftçiler büyük bir cenderenin içindeler. Bakın bu iktidar geldiğinde Türkiye'de altmış milyon kişiydik. Şu anda seksen altı milyon kişiyiz. O günden bugüne Türkiye'nin nüfusu yirmi altı milyon arttı. Geldiklerinde Türkiye'de iki nokta sekiz milyon çiftçi vardı. Beklersiniz ki yedi yüz bin daha eklensin, üç buçuk milyon çiftçimiz olsun. Ama bugün Türkiye'deki çiftçi sayısı iki nokta üç milyondur. Yani altmış milyondan seksen altı milyona çıkarken iki nokta sekiz milyon çiftçi iki nokta üç milyona düşmüş. yirmi iki yılın sonunda beş yüz bin çiftçi, yarım milyon çiftçi kayıptır. Olması gerektiği noktaya bakarsanız bir nokta iki milyon çiftçi kayıptır. Niye kayıp? Niye ekmiyorlar? Niye biçmiyorlar? Hollanda kadar toprak Türkiye'de ekilmiyor, biçilmiyor. Şunun için geçinemiyorlar. Ektiklerinin, biktiklerinin, alın terlerinin karşılığını almıyorlar. Çiftçi dediğin alnının terini toprağa damlatan, oradan bereket fışkırtan, o fışkıran bereketle çoluğunun çocuğunun rızkını kazanan, Allah'ın verdiği, doğanın verdiği, kimseye yük olmadan, hiçbir yeri kirletmeden, hiçbir kaynağı tüketmeden bu ülkeye kazandıran kişi çiftçidir. İstihdama yük değildir, kendi işindedir, evlatları işindedir, yanında çalışanlar, oradan ekmek kazananlar işindedir. Ülkeye hiç yük değildir ama en büyük yükü sırtından almaktadır. Dışa bağımlı olmaktan kurtarmakta, kıtlıktan, zor zamanlardan ülkeyi sakınmakta. Kendi kendine yetebildiği için en dar günde bile bu ülkenin güvencesi olan çiftçilerdir, tarımdır. Onun için diyoruz ki bu iktidarın sonunun geldiğini görmek için köydeki çiftçinin, tarlasına giderken yüzü asık olan çiftçinin, gübreyi üçte biri kadar atan, verimini alamayan çiftçinin, ilaç alamadığı için gerekli hastalıklarla mücadele edemeyen çiftçinin, aldığı ürünü değerinde satamayan çiftçinin, devletin kendisine yapması gerekenleri yapmadığı için hor gördüğü çiftçinin durumunu görünce bu iktidarın gittiğini anlıyoruz. Bugün Türkiye'nin en büyük alacaklısı, en çok kandırılanı köylülerdir, çiftçilerdir. Eğer gayri safi milli hasılanın tarım kanununda yazdığı gibi yüzde biri destekleme olarak verilecek olsa alınması gereken para geçen sene altı yüz on beş milyardı. Ama çiftçiye verilen sadece yüz otuz beş milyardır. Yani binde iki. Olması gerekenin yine beşte biri. dört yüz seksen milyar lira çiftçiye verilmesi kanunda yazdığı halde verilmeyen paradır.
Ve bu iktidar dört yüz seksen milyar lirayı sizlere verse kimsenin gübre sorunu, ilaç sorunu, taban fiyat sorunu, maliyetin altında ürün satma, borcunu ödeyememe, bankaya kredi ödeyemeyip faize katlanma sorunu kalmaz. Bu para şu kadar büyük bir paradır. Bu sene emeklilere on iki bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşını on dört bin beş yüz liraya çıkardılar. Yaptıkları zammın karşılığı para sadece altmış milyar lira. Eğer bizim dediğimiz gibi asgari ücret tutarına çıkarsalardı lazım olan para iki yüz milyar liraydı. Bütün emeklilerin, bütün emeklilerin en az bir asgari ücret yirmi iki bin lira maaş almaları için lazım olan para iki yüz milyar liradır. Çiftçiden bir yılda çalınan para dört yüz seksen milyar liradır. Sizden aldığı parayı emekliye verse herkes asgari ücret kadar alır. Sizden aldığı parayı asgari ücretliye verse neredeyse herkes otuz bin lira asgari ücret alabilir. Ama sizden aldığı parayı kime veriyor diye sorarsanız bu büyüklükte bir para, dört yüz seksen milyar lira para, o beşli çete denen, özünde beşli çete diye söylenen Türkiye'de kırk üç büyük müteahhit firma var. Bunların otuz yedisi geçen sene bir kuruş bile vergi ödemediler. Bu sene bütçeye yedi yüz bir milyar lira, yedi yüz bir milyar lira para vazgeçilecek kurumlar vergisi karşılığı diye ayrıldı. Yani yandaş müteahhitten, bu iktidardan ihaleleri alıp bu iktidara yol yapan, bu iktidarın övündüğü yolları, otobanı, köprüyü, şehir hastanelerini yapan, karşılığında yıllarca oradan geçiş paraları alan, İngiltere'den bulduğu kredilerin faizini dahi vergiden düşen o iktidarın onlar için ayırdığı ödemeleri gereken vergiyi almayacağım dediği yedi yüz bir milyar liradır. Bu yüzden herkes Erzincan'da tarafını görecek. Bir tarafta yandaş müteahhitler, vergi vermeyenler, babalarının makamlarından istifadeyle en iyi yerlerde en çok parayı kazananlar var. Bir tarafta Erzincan'ın on dört bin beş yüz liraya geçinmeye çalışıp Ramazan'ı bekleyen emeklileri var. Asgari ücretle geçinmeye çalışıp ev kirasına bile yetişemeyenler var. Evlenecek, iş bulamadığı için evlenemeyen, baba evinde duran, kahve köşesinde çay içmeden otura-, oturan gençleri var. Bir tarafta birilerinin, bakanların evlatları var. Öbür tarafta sizin evlatlarınız var. Size söz veriyorum. Biz bir sürecin içindeyiz. Erken seçim talebimiz var. Adayımızı belirliyoruz. Ön seçim tarihimiz belli. Tüm hazırlıklarımız tamam ve o sandığı sizin önünüze getireceğiz. Onu getirdiğimiz gün bakan evlatlarının devri bitecek, vatan evlatlarının devri başlayacak.